İşte bu da ben. <laughs> Hayır, o değil. İşte ben. 15. doğum günümü kütüphanede en sevdiğim şeyi yaparak geçiriyorum. Canavarları araştırarak. <gasps> Vay canına! Canavarlarla ilgili harika bir şeye denk geldim de. <laughs> Arkadaşlarım olmayabilir ama en azından köpeğim Crescent var. Bu canavar bir Onikuma. Bir Onikuma korkarsa kendini korumak için taş fırlatır. Onu durdurmanın tek yolu gıdıklamaktır. <laughs> Canavarların gerçek olduğuna inanmıyor musun? Ha, bunu kanıtlayacağım. Mezarlığı araştırıyordum ve orada ürkütücü kükremeler, soğuk noktalar ve kötü canavar nefes kokusu bildirilmiş. Yani orada canavarlar olabilir. Hadi! Korkak köpekçik.
İşte doğum günü kızı.
Merhaba baba. Erkencisin.
Laboratuvarda ufak bir patlama gerçekleşti. Bugünlük kapattık biz de.
<gasps>
Sen böyle aceleyle nereye? Arkadaşlarına doğum günü planın mı var?
Evet. Arkadaşlarla. Görüşürüz.
Tatlım bekle. Hediyesiz doğum günü olur mu?
Ay pençesi kolyesi mi? Ama bu kolye annemin.
Bırakmasının bir nedeni vardı. Ben hala bir gün döneceğine inanıyorum ama o güne kadar sende kalabilir ha.
Yani bu geçici olarak aldığım bir hediye öyle mi? Doğum günlerinde gitarlar, bilgisayarlar alan o şanssız çocuklar geldi aklıma da baba.
Bunu daha çok seveceğini bildiğim için midilliyi geri gönderdim.
Üstünde bir şey yazıyor. Sezgilerine güven.
Annenin mottosuydu. Sezgilerine güvenmeyi iyi bilirdi. Gerçi sezgilerinin bulaşık sırasının hep bende olduğunu söylemesi biraz garipti.
Ay, teşekkür ederim baba. Çok sevdim.
Tamam, hadi git bakalım.
<laughs>
Kapıyı kapat da Crescent dışarı çıkmasın. Yemeğe geç kalacaksan da haber ver. Aa, sezgilerine güven.